Herkese merhabalar. Halk TV ekranlarında ben Şahin Aybek, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi dedik ya, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın dışında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk TV'de konuşuyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini, bu ülkenin beyinleriyle, bu ülkenin eğitimcileriyle Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Bence hani böyle siyasette başlıklar vardır ya, umut vadeden genç yetenekler, umut vadeden geleceğin liderleri, umut vadeden değil, umudun kendisi olan benim için Türkiye'nin önemli bilim insanlarından birisi Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Zeki Özen. Sayın Özen, Zeki Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Şahin Hocam. Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Vallahi bakın 5. yayınım ama size geldim. Halen enerji düşmedi. Size gelince iyice bir yükseldim Zeki Hocam. Çünkü ben gerçekten bir ülkenin büyüklüğünün topraklarının kaç metrekare olduğuyla değil, nöronlarının, beyinlerinin kaç metrekare ile olduğuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de sizin gibi insanları çok önemsiyorum. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız Sayın Özen sizinle.
Teşekkür
Forum tiyatro nedir? Sizin böyle ilginç başlıklarınız var zaten. Ben bayılıyorum çünkü ülkenin gündemi içerisinde buralara gelemiyoruz hocam. Yani alanım da eğitimi, felsefi, sosyal tarihi temelleri ama ne eğitim bilimine buraya maalesef gelemiyoruz.
ederim.
Yani 25 yıldır ben gelemedim daha doğrusu konuklarımla, ne köşemde ne programlarımda.
Evet.
O yüzden sizin gibi böyle tırnak içerisinde ilginç bilim insanları olduğu sürece buraları konuşacağız. Forum tiyatro nedir? Bunu eğitimde nasıl kullanırız konuşacağız. Bizi şu an milyonlarca Halk TV izleyicisi izliyor. Bize ne kardeşim diyecekler. Ülke elden gidiyor ya da şu oldu bu oldu ama olsun. Biz TRT, eski TRT 2 tadında pedagoji merkezli eğitimi konuşmaya kendimizce devam edelim. Hocam, forum tiyatro yaklaşımını anlamak için sanırım biraz ezilenlerin tiyatrosundan söz etmek gerekiyor. Ben ezilenlerin pedagojisini birazcık kendimce biliyorum falan ama kısaca neymiş? Augusto Boal'in ezilenlerin tiyatrosu yaklaşımı nedir? Bizimle paylaşır mısınız? Bunun bu arada bu ezilenlerin pedagojisiyle bir alakası var mı Sayın Özen?
Var var, olmaz mı? Valla Brezilya'dan doğmuş Şahin Hocam. Augusto Boal, Ezilenlerin Pedagojisi Paulo Freire'nin yakın dostu aslında.
Hı hı.
Ama kendisi Brezilyalı bir tiyatro yönetmeni Augusto Boal. 1960'lı yıllarda kendi ülkesindeki o askeri darbeden hareketle ben ne yapabilirim diyor. Esinlenerek aslında Paulo Freire'den ben de tiyatroyu biliyorum diyor. Yapabileceğim en iyi şey tiyatroyla ilişkilenmek, sanat eğitimi, sahne çalışmaları ve buradan hareketle ezen ezilen ilişkisini sorgulayayım.
Hı hı.
Tıpkı sizin aslında oturum başında bahsetmiş olduğunuz ortamı yaratmak düşüyle böyle bir yaklaşım ortaya koyuyor.
Hı hı.
Ezen ezilen ilişkisini ortadan kaldırmak için EZİLENLERİN TİYATROSU diye bir cephanelik geliştiriyor aslında. Cephanelik diyor çünkü EZİLENLERİN TİYATROSU başlığının altında birden fazla yaklaşım var. İmge tiyatrosu, görünmez tiyatro, forum tiyatro gibi. Yine bir yere bağlantı kurmak istiyorum bu arada. Dediniz ya hani kuvvetli ihtimal farklı düşüneceklerdir. Bir dakika ya buraya gelemiyoruz diye.
Hı hı.
Aksine Augusto Boal de diyor ki yani bu politik bir şey. Biz hep izliyoruz hayatımızda başımıza gelenleri. Bir biçimde işin oyuncusu olmamız lazım. Ve dahil olmamız lazım ve eyleme geçmemiz lazım. Ben tiyatroyu bilirim. Tiyatroda insanlar sadece seyretmese ve eyleme geçse nasıl olur diye düşünüyor. Ve EZİLENLERİN TİYATROSU yaklaşımını ortaya koyuyor. EZİLENLERİN TİYATROSU yaklaşımında az önce bahsettiğimiz üzere imge tiyatrosu, görünmez tiyatro, gazete tiyatrosu ve en çok bilineni de forum tiyatro gibi bir başlık var. Ama temel derdi şu, yani bizim özgürlüğümüz kısıtlanıyor.
Hı.
Biz kendimizi ifade edemiyoruz ve ezen ezilen ilişkisi yaşamın her yerinde ve her noktasında gerçekten de bizim hücrelerimize sirayet etmiş durumda. Dolayısıyla biz bunu nasıl dönüştürürüz?
Hı hı.
Ezilen bir karakter olduğumuzda nasıl ses getiririz? Nasıl tepki koyarız? Nasıl değiştiririz? Nasıl dönüştürürüz? Bizi ezenleri, biz onlara karşı nasıl bir ifade gücüyle bu ortamı dönüştürmek için çaba sarf ederiz? En azından ezilen karakterlere yönelik bir cephanelik, yani cebimizde biriktirebileceğimiz eylem adımlarını bulmaya ya da en azından onları sahneye koymaya çalışıyor. Ve bununla beraber tabii ki takdir edersiniz ki yaşamın her yerinde olduğunu ifade ettiğimiz bu ezen ezilen ilişkisi de politik bir durum. Özgürleşemediğimiz, kendimizi rahat ifade edemediğimiz her ortam, bu aile, sokak, eğitim ortamı, sınıf içi, sınıf dışı hiç fark etmez. Bu ortamlarda kullanılabileceğini düşündüğü estetik bir sorgulama süreci yaratmaya çalışıyor. Kendi ülkesindeki bu iç karışıklık, askeri darbe ve az önce dediğiniz gibi Paulo Freire'den de esinlenerekten Ve diyor ki ben ortaya insanların kendilerini ifade ettiği, sadece seyretmediği, çünkü seyrettiğimiz zaman başımıza hep aynı şeyler geliyor diyor.
Hı hı.
Seyrettiğin zaman başına aynı şey gelir. O yüzden sen tiyatroda seyirci olma, seyirci oyuncu ol ve geç sahneye, sen oyna bakalım nasıl değiştirebileceksin bu durumu dediği bir yaklaşım. Kabaca Ezilenlerin Tiyatrosu'nun temel felsefesi bu ama dediğimiz üzere imge tiyatrosu, forum tiyatro, görünmez tiyatro, gazete tiyatrosu gibi farklı yaklaşımları var. En bilindiği forum tiyatro, daha fazla açılmayacağız zaten.
Hocam çok ilginç geldi. Yani tiyatroda seyircinin sadece izleyici değil de aktif oyuncu gibi olması. Şimdi bu söylediklerinizden imge tiyatrosu dediniz, görünmez tiyatro, forum tiyatro felsefesiyle bunlar birbiriyle bağdaşıyor. Ama asıl ben şu kısmı merak ediyorum. Ezen ezilen ilişkilerini sorgulamak adına yani biraz daha açar mısınız? Yani ne oluyor burada ezen ezilen ilişkisine dair? Bu tiyatroya geldik.
Hı.
Orada aktif rol de aldık.
Evet.
Ne oluyor o kısmını biraz açar mısınız?
Hı. Şimdi önce imge tiyatrosuyla başlayayım çünkü bu belki de en basit, en temel uygulanabilecek yaklaşımlardan bir tanesi. Gerçek yaşamımızda ezen ezilen ilişkilerinin bulunduğu onlarca imge mevcut. Dedi baba, oğul, işte anne, çocuk, öğretmen, öğrenci, arkadaş, yönetici, işçi, ne diyorsanız yaşamın her yerinde, her insan ilişkisinde var. Partner ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde dediğimiz üzere. İmge tiyatrosunda şöyle bir şey diyor Augusto Boal. Diyor ki yaşamda ezen ezilen ilişkilerin olduğu gerçek imgelerimiz var. Yani dünyada var olan gerçeklikler bunlar.
Hı hı.
Örnek veriyorum, işçi ve patronun ya da işte iki arkadaşın yaşamış olduğu bir durum. İmge tiyatrosunda şöyle bir şey yapılıyor. Oyuncu grubu aslında var olan, yani ortamda var olan herkes oyuncu grubuna dahil oluyor ve hep birlikte estetik bir sorgulamaya gidiyorlar. Varsayalım biz o okuldaki öğretmenleriz ve öğretmenlerin kendi aralarında ne diyelim hiyerarşik yapılanma içerisinde sıkıntıları var. Ezen ezen. Birisi diyor ki ben daha deneyimliyim. Öbürü diyor ki ben bu okulda daha uzun süredir varım. Öbürü diyor ki ben varsılım. Öbürü diyor ki benim tanıdıklarım var, arkam böyle sağlam. Ne diyorsanız yani. Bütün bunların hepsi bir araya geldiğinde okulda bir sıkıntı yaşanıyor. Bunlar birbirlerini farklı noktalardan ezebiliyorlar. Şimdi gerçek bir imge yaratmaya çalışıyor. Bu gerçek dünyada var olan ezen ezilen ilişkisini net bir biçimde, konumuz her neyse, flört şiddeti, aile içi şiddet, akran zorbalığı neyse onu yansıttığını düşündüğümüz bir gerçek imge ortaya koyuyoruz. Bir de ideal imge ortaya koyuyoruz. Yani ezen ezilen ilişkisini ortaya da olmadı. Bütün bunların hepsini sorgulayarak, irdeleyerek oyuncularla birlikte seyirci gibi düşündüğünüz, zihninizde var olan seyirci kodlamasını seyirci oyuncuya dönüştürün. Burada gerçek imgemiz var. Yani gerçek yaşamda var olan ezen ezilen ilişkisi ortaya koyan imge. Burada da ideal imge var. Bu gerçek imgeyi de biz hep birlikte 10 kişi miyiz, 15 kişi miyiz? Sorarak, sorgulayarak, sahnede deneyimleyerek ve en sonunda mutabık olarak buluyoruz. Diyoruz ki bu bizim derdimizi en iyi anlatan gerçek imge. Bir de ezen ezilen ilişkisinin ortada olmadığı gerçek imgeyi ortaya koyuyoruz. Bu gerçek imge de ideal imgeyi ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
Gerçek imge burada, ideal imge burada. Biz buna düğmeye basıp değiştiremeyiz. Hani baktığımızda dünyada hiçbir ezen ezilen ilişkisi böyle olmuyor. Dolayısıyla gerçek imgeden ideal imgeye geçiş imgelerini tartışmaya başlıyoruz. Yani şöyle düşünün, 15 kişiyiz okulda, derdimiz ortak, ortak yaşadığımız şeyi biz hareketsiz, formsuz, sessiz, sözsüz en iyi anlatan formu buluyoruz. Bir de ezen ezilen ilişkisinin ortadan kalktığı formu buluyoruz. Sonrasında da adım adım biz buraya nasıl gidebiliriz diye tartışıyoruz ve bütün bunların hepsini sahnede oluşturuyoruz. Bütün bunlar bir araya geldiğinde, arka arkaya sıralandığında kaba bir imge tiyatrosuna erişmiş oluyoruz. Aslında ezen ezilen ilişkisi dediğim üzere, yani herhangi bir iş yerinde, eğitim ortamında, sokakta, apartmanda, her yerde karşınıza çıkabilecek bir durum. Görünmez tiyatroyu da çok kabaca anlatayım çünkü çok uzun bir mevzu.
Hı hı. Lütfen.
Görünmez tiyatroda aslında Augusto Boal'in geliştirmiş olduğu ezilenlerin tiyatrosu yaklaşımlarından bir diğeri. O da der ki senin yaşamında karşına, başına bir şeyler gelecek ama sen bunun tiyatro olduğunu bilmeyeceksin. Ama ben sana orada da ezen ezilen ilişkilerini bir biçimde sunacağım ve birazcık da irite edeceğim, kaşıyacağım. Sen de oraya dahil etmen için davetiye çıkartacağım. Sen de aslında bu yaşamda başına gelen şey, belki otobüste, belki yemekhanede, belki sokakta tiyatro olduğunu bilmediğin ama ezen ezilen ilişkisini içeren bir oyunu, aslında oyuncuların daha önceden tasarladığı ve iyi çalıştığı bir durumu karşılaşacaksın ve ben seni kışkırtarak içine dahil edip çözüm önerilerini duyacağım.
Hı hı.
Yani ben seni eyleme geçireceğim diyor.
Hı hı. Zeki Hocam, şimdi ana başlığımız forum tiyatro nedir? Eğitim ortamlarında nasıl kullanılırdı? Yavaş yavaş eğitim kısmına biraz daha gelmek istiyorum ama şunu merak ediyorum.
Evet.
Bir estetik sorgulamadan bahsettiniz.
Evet.
Forum tiyatro benim anlayabildiğim kadarıyla Halk TV'deyiz ve halkın anladığı kadarıyla çağdaş bir tiyatro yaklaşımı. Peki bunun arka planı, sahneleme süreci, hazırlık çalışmaları, uygulanma aşamalarını biraz daha açar mısınız?
Evet. Tabii. Ya aslında halkımızı şöyle diyeyim, tutup uzaydan gelen kavramlar değil bunlar. 1960'larda, 70'lerde kullanılan kavramlar ama derdi şu. Siz bir tiyatroya gittiğinizde oturuyorsunuz, izliyorsunuz ve size bir şey sunuyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla siz de izliyorsunuz, alkışlıyorsunuz ve evinize gidiyorsunuz. Gayet güzel ama ezen ezilen ilişkisi öyle bir şey değil. Sokakta bir şeyle karşılaştığınızda Eğer ses etmezseniz sıkıntı yaşanabiliyor ve o sıkıntı kendi döngüsüyle devam ediyor. Sahneleme sürecinde de diğer süreçlerde de aslında baktığınızda joker, seyirci oyuncu, oyuncu gibi farklı kavramlar var. Kabaca zaten oyunculardan bahsettik. Oyuncular ne yapıyorlar sahneleme sürecinde? Aslında kendilerini besliyorlar. Konu akran zorbalığı mı? Ben akran zorbalığına ilişkin okumalar yapıyorum. Eğer oyuncuysam uzmanından dinliyorum. Birlikte oyunlar tasarlıyoruz diğer arkadaşlarımla birlikte. Bir de seyirci oyuncular var az önce bahsettiğimiz. Yani tiyatroya bizi izlemeye gelecek. Önce biz bir oyunumuzu sergileyeceğiz. Sonrasında onları oyunu ikinci defa oynayıp sahneye davet edeceğiz. Yani oyun bir kere oynanıyor forum tiyatro sürecinde seyirci oyunculara.
Hı hı.
Sonrasında oyun en baştan yeniden başlıyor ki oyunda ezen ezilen ilişkisi var. Öyle düşünün Şahin Hocam.
Hı hı hı.
Kışkırtıyor seyirci oyuncuyu. Oyun ikinci defa başladığında seyirci oyuncu istediği zaman oyunu durdurabiliyor. Dur diyor. Oyunu durduruyor ve oyunu durdurduktan sonrasında sahnede ezilen karakterin yerine geçip onun söyleyemediklerini ifade etmeye çalışıyor. Ama burada kim rehber oluyor, kim moderatör, kim kolaylaştırıcı oluyor? Şu anda sizin görevinizi alan kişi Joker dediğimiz kavram.
Hı hı.
Joker özüne baktığınızda birazdan belki birazcık daha açımlarım ama
Peki hocam bunların arasında nasıl bir ilişki var? Bunu söylediniz yani oyuncu, seyirci, joker, bunu yönlendirme, bu aradaki ilişkiyi biraz daha açın.
evet. Çok organik bir bağ var. Joker için şöyle diyoruz. Ne oyuncu ne seyirci oyuncu ama hem oyuncu hem seyirci oyuncu. Augusto Boal öyle bir demokratik tiyatro formu ortaya koymuş ki seyirci oyunculara diyor ki bak diyor senin oyununu kolaylaştıracak bir joker koyuyorum ortaya. Joker adil olacak. Estetik sorgusu olacak. Sahneleme sürecini bilecek, psikolojiyi bilecek, ilgili konu neyse onu bilecek. Sen konuyu odağa koyduğunda da orayı yönlendirecek. Eğer sen Joker'in adil olmadığını düşünüyorsan değiştirebilirsin bile diyor yani Augusto Boal.
Hı hı.
Dolayısıyla şöyle bir durum var. Oyuncular önceden hazırlanıyorlar ilgili ezen ezilen konuşmasına, çalışmasına, odağına, temasına.
Hı hı.
Onun oyununu hazırlıyorlar. O oyun ilgili seyirci oyuncuya, bizim aşina olduğumuz seyirci kavramı aslında. İlk etapta seyirciler. Onlara sunuluyor. İlk etapta bunlar seyirciler. Oyun en baştan yeniden başlıyor ve ezen ezilen ilişkisini gördükleri anda herhangi bir seyircinin durdurmasını bekliyorlar. Seyirci durdurduğu andan itibaren seyirci oyuncuya dönüşüyor.
Hı hı.
Sahneye davet ediliyor. Joker onu böyle bir kolaylaştırıyor ve sahneye davet edip siz bunun yerinde olsaydınız ne söylerdiniz, ne yapardınız, nasıl ifade ederdiniz diyor. Bu arada çok dikkat edilmesi gereken bir durum. Sahneye çıkan seyirci oyuncunun önerisinin Yeni bir ezen ezilen ilişkisi doğurmaması lazım. Yani biz böyle çok severiz ya hocam, oturduğumuz yerden şöyle olsaydı, böyle olsaydı, böyle yapsaydı demeyi.
Hı hı.
Bu tiyatro formu, forum tiyatro diyor ki ya oturduğun yerden konuşmak kolay. Sen gel bir buraya, bir sahneye gel. Bak böyle ezen tipler var. Bu ezen tipler de gerçekten de ezmeye de devam edecekler.
Hı hı. Evet.
Gel bir sahnede dene bakalım neler değişiyor, neler dönüşüyor. O yüzden çok organik bir bağı var. Adil, demokratik bir ilişkilenme süreci var. Oyuncular önceden hazırlanıyorlar. Estetik ve gerçekten de ayrıntılı bir biçimde. Sonrasında seyirci oyuncuya sunuyorlar. Seyirci oyuncu sahnede değişikliklerini sunuyor. Ve bir seyirci oyuncu sahnedeyken bir başka seyirci oyuncuyu da dahil etmiyorlar. Yani demek istediğim şey şu. Aslında Augusto Boal şunu diyor. Bakın birinin sözü varsa onun sözünü kestiğiniz zaman dahi ezen ezilen ilişkisi ortaya çıkıyor diyor. Neyse, sahnede biri varken sen dur. Ama bu süreç uzun sürebiliyor. Yani siz izlemiş olduğunuz bir tiyatro oyununda kendinizi oyuncu gibi düşünün. Bu arada profesyonel bir oyuncu olmak zorunda değilsiniz. Orada çok hani zamanımız yetmez şu anda onları anlatmaya ama kolaylaştırıcı noktaları var.
Hı hı.
Derdi hiç şey değil, profesyonel oyuncu olsun, çıkan kişi falan filan değil. Dolayısıyla sahneye çık, ezen ezilen ilişkisini değiştir, dönüştür. Kendi söylemin, çözüm önerin neyse bu problemi ortadan kaldıracak, onu dene.
Hı hı.
Diğer oyuncular da olabildiğince bunu devam ettirmeye çalışsınlar. Sen de yeni çözüm önerileri geliştir. Böylece cebimizde de cephaneler biriksin. Biz eyleme geçelim. Yani insanlar sadece seyretmesinler, eyleme geçsinler, değiştirsinler, dönüştürsünler, adil bir ortam yaratsınlar ve ezen ezilen ilişkisi ortadan kalksın diyor Augusto Boal kabaca.
Hocam o zaman bu Augusto Boal komünist bir adam yani eyleme geçsin, işte efendime söyleyeyim şeyin Karl Marx'ın dediği gibi bana kadar olanlar dünyayı anlamaya çalıştı, ben anladım artık değiştirmek istiyorum, İş söylemde olmasın, eyleme geçsin. İşin tabii teorik bilgisinin yanında biraz şakası olsun bu. Yani gerçek bir şaka.
Ve kendisi öyle nitelendiriyor zaten.
<chuckles> Peki hocam şunu merak ediyorum ben.
Evet, evet.
Son birkaç dakikamı söyleyeceklerinizle bitireceğim. Ben sizi çok büyük bir keyifle izliyorum. Hayranınızım, öncelikle onun altını çizeyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizin fakültede de bu anlamda lisansüstü dersler verdiğinizi, üniversite öğrenci topluluklarıyla böyle sahneye dönük oyunlar çıkardığınızı falan biliyorum. Bunu şunun için söylüyorum. Çünkü Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programı gerek köşe olarak gerek program olarak 25 yıldır eğitimi merkeze alıyor. Eğitim ile ilişkilendirecek olursak hangi başlıklarda, hangi yaş gruplarıyla nasıl çalışmalar yapılabilir ve bu son söyleyeceklerinizle bitireceğim değerli hocam.
Tamam, çok hızlıca buna da yanıt vermeye çalışayım. Doğrusu hani çok güzel bir güne denk geldi bugün. Kapatırken başka cümleler, başka bir güzel güne de denk geldi ama şöyle güzelliği var.
Nedir?
Ben az önce bir lisansüstü dersten çıktım ve dersin adı şu Şahin Hocam: Eğitimde forum tiyatro uygulamaları.
Hı hı.
Öğrencilerimden de geçen hafta ezen ezilen ilişkisi nedir, ezen kimdir, ezilen kimdir gibi böyle kabaca bir sorgulama yapmalarını rica ettim. Eğitim ortamlarında nelerle karşılaştıklarında ezen ezilen ilişkisi ortaya çıkıyor diye konuştuğumda herkes buraya dahil olabiliyor. Yani iki arkadaş, sıra arkadaşı, az önce bahsettiğim üzere okulda daha deneyimli bir öğretmen, işte ne bileyim kabaca X şehrinden gelen öğretmenler o okulda birikmişler, şovenist bir biçimde de orada devam ediyorlar varsayalım.
Hı hı.
Diğerini dışlayabiliyorlar. Ezen ezilen ilişkisi her yerde. Ama okullarda baktığınızda şu anda çok popüler olan temalardan bir tanesi akran zorbalığı söz gelimi. Akran zorbalığında çalışılabilecek konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Benim yakın zamanda danışmanı olduğum bir tez çalışması çok da